Merhaba arkadaşlar, MrGangstaGamer ile tekrar karşınızdayız. Ama bu sefer video ile karşınızda değiliz. Evet arkadaşlar, sınavlarımız başlamıştır ve bu son sınavlarımız olduğu için sınıfı da geçmemiz lazım. Onun için daha çok çalışmam lazım. Bir süreliğine video gelmeyecek ama merak etmeyin, sadece bir süreliğine. Video alımı diyorum, videonun gelmesi yazın başlayacaktır. Yazın Gamers Hero TR olarak devam edeceğiz. YouTube channel vesaire sizin orada paylaşılacaktır. Eğer ekibimize alınmak istiyorsanız aşağıdaki <clears throat> Skype adresini ekleyerek bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Yeni ekip, yeni bir channel ve yeni bir sesle Mr. Gangsta Gamer, yani yeni deyişle Gamers Hero TR yazın tekrar karşınızda. İyi günler, iyi akşamlar.